Süt arttırmanın bebeğin yaşıyla yakından uzaktan bir alakası yok. Yani ister annenin süt arttırma ihtiyacı var, bebeği yeni doğan olsun, ister bir aylık olsun, isterse bebeğini emzirmeyi artık bitirmiş, sonlandırmış üç yaş annesi bile sütünü tekrardan geri getirip arttırabilir. Sütü arttırmanın temel mantığı çok basit. Şimdi sütü arttırmak için bize gereken en önemli şey meme ucu uyarısı. Bu da ne demek? Ya sağım yapacağız ya bebeğimizi emzireceğiz. Yani o e, emme hareketini, bebeğin emmesini bir şekilde taklit etmemiz lazım ki sütümüzü arttırabilelim. Vücutta prolaktin üretimi için e, emirler oluşmasına sebep verelim beynimizde. Hal böyle olunca bir yaş annesi, ya hep söylüyorum, eğer imkanımız varsa emzirme sıklığını arttırmak, emzirme miktarını arttırmak, emzirme süresini arttırmak. Ama bunlarla ilgili bir e, ekstra yapabileceğimiz durum yoksa o zaman ne giriyor devreye? Pompa giriyor. Bu sefer pompayla sağım yaparak bebeğin emmesini taklit ederek süt miktarını arttırmaya çalışıyoruz. Yaştan bağımsız, her yaşta, e, hatta çocuğu on yaşında olan bir anne bile sütünü tekrardan geri getirip arttırabilir. Hadi onu da geçtim, hiç doğum yapmamış, evlat edinmiş bile, elimle evlat edinen bir anne bile sütünü sağarak getirtebilir. Minik minik arttırtabilir. Bunların hepsi mümkün. Doğru hareket etmek lazım. Bunu da ekstra meme ucu uyarısıyla yapıyoruz.